Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu, Piyasalar Yorumuma hoş geldiniz. Bugün borsa için biraz daha uzun vadeli konuşmak istiyorum. Çünkü 4854'te kapattık. 5000 hedefimiz var. Bundan sonra zaten çok dalgalı olmasını bekliyorum demiştim. İşte sabah çok yüksek açtı, yani %2 falan yukarıda açtı. %2'ye yakın yukarıda açtı. Sonra düştü. Sonra tekrar yukarı çıktı. Malum balon olmuş hisseler var. Onlar bir taban yiyorlar. Sonra bir tane daha yiyorlar. Ondan sonra tekrar tavan alıyor. Sonra bir daha satış geliyor falan. Onlar da endeksi çok etkiliyor. Çok fazla bu konularda tecrübesi olmayan, bilgisi de olmayan yatırımcılar geliyor. Hatta yatırımcı bile değiller. Spekülatörler de yatırımcı <coughs> zannediyorlar kendilerini. Bunlar da var. Bir sürü böyle bir karışık şeyin olduğu bir döneme girdik. Bundan sonra ne olacak? Bundan sonra bizi bir düzeltme bekliyor diye düşünüyorum. 5000 civarında, 5000'e yakın, yani burasıyla 5000 arasında bir yerde de olabilir. Büyük ihtimalle yani en fazla 2 haftası kaldı diye düşündüğümüz için önümüzdeki hafta olacak. Göstergeler öyle gösteriyor teknik olarak, yani 9. haftada önümüzdeki hafta bir düzeltme gelebilir. Ne kadar gelebilir bu düzeltme dersek, yani bundan önceki düzeltmelere baktığımızda yani zirvesinden şöyle dibe kadar 18 miydi? Evet, o 17-18, %17-18'lik böyle düşüşler oluyor. <clears throat> Belki bu sefer biraz daha fazla da olabilir. Yani böyle bir %23'lük falan bir şey de olabilir. Tamamen sesli düşünüyorum. Çünkü düzeltmenin ne kadar olacağını böyle kestirmek, tahmin etmek pek mümkün olmuyor. Yani bu şekilde. Peki ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani tekrar bir yükseliş başlayacak. Orası almak için işte belki son fırsatlar falan olacak. Yani o düzeltme oldu, bitti, artık alın dediğimizde almazsanız ondan sonra şimdi mi alalım ama paramız şimdi gelmişti. Ne yapalım o zaman alamadıysak falan gibi bir sürü hikayeler gene söylenir. Yani bunlar bitmez de bu piyasada. Yani orası almak için çok iyi bir yer olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi ondan sonra ne olacak? O da tabii ki çok düşündüren bir şey. Şöyle, şimdi bu size bir yol haritasıdır. Yani buna baktığınız zaman bunu okuyabiliyorsanız aslında şuradan da kapayalım şunu. Yani bunu okuyabiliyorsanız arkadaşlar bu para kazandıran şeydir işte. Nedir? Yani bu endekse dolar bazında bakıyorsunuz. Endekse dolar bazında baktığınızda 52 dolar olduğunu dibin görüyorsunuz. Yani Benim zamanımda da 75 sent falan deniyordu. İşte o sentler falan dolara dönüştü artık. 52 dolarda bakın 2002'de ve hatta 2003'te de aynı şekilde dipte. 2003'te yükseliş başlıyor. Çünkü işte yeni hükümet geldi, güven verdi falan gibi şeyler oluyor. Ondan sonra bakın çok o yeni hükümetin güven vermesiyle birlikte çok ciddi bir yükseliş var. Ne kadar sürüyor bu yükseliş? Ay olarak 56 ay sürüyor. İşte bu çok önemli. 56 aylık bir yükseliş olmuş. Bu aylık grafik. Peki o dipten yükseliş ne kadar olmuş bu derseniz, işte %783 dolar bazında. Şu hareketli ortalamayı geçtikten sonrasına bakalım. O zaman %428 dolar bazında bir yükseliş olmuş. Şimdi geçiyoruz tekrar hareketli ortalamayı. Bayağı bir dipten de geçiyoruz. Peki <coughs> burada ne oldu da böyle bir yükseliş oldu? Yeni hükümet geldi. Önceki hükümet güven veremiyordu piyasaya. Yani ve çok da küstah adamlardı o zamanki milletvekilleri. Ne olacak sanki seçim olsa başkası gelse daha mı iyi olacak falan diyorlardı. Öyle %1 civarında falan oy aldılar, gittiler. Seçim de oldu. Ondan sonra da piyasalara güven birkaç ay sonra geldi. Gayet de güzel yükseldi. İyi oldu. Şimdi çok benzer bir yerdeyiz. Yani piyasaya pek güven veremeyen bir hükümet var. Ne olacak biz gitsek yerine başkası gelse daha mı iyi olacak sanki falan gibi aynı küstahlıklar şimdi de var. Bir şey değişmiyor. Siyasetçinin görüşünün sağcı solcu olması falan değişmiyor. Yani o davranışlar aynı kalıyor. Peki bundan sonra ne olacak? Şimdi o dönemde bir de ayrıca bir dot-com bubble da olmuştu. Oradan da çıkış olmuştu 2003'ten sonra artık orada da piyasalarda bir yükseliş vardı. Onu da hatırlayalım. Şöyle Dow Jones'a bakacak olursak bakın Dow Jones şöyle bu dot-com bubble'dan sonra yani 2001'deki bu sert düşüşlerden sonra 2003 Mart'ından itibaren yükselmeye geçiyor. Şurada da size gösteriyor Dow Jones'un yükselişi. 2003 Mart'ından. Bizde de işte şöyle 2003 Nisan'ından itibaren yükseliş başlıyor. Yani Dow Jones'taki o yükselişten de üst üste çakışmış. Yani yurt dışı da pozitif oluyor, pozitife dönmeye başlıyor ve Türkiye'de yeni hükümet güven vermeye başlıyor. İşte Sayın Babacan falan vardı o zamanlarda. Ve güven veriyorlar. İşte zaten öncesinde Kemal Derviş gelmişti, bir şeyler olmuştu falan, bir reformlar falan yapılmıştı. Dışarısı da iyiydi ve bir artış olmuştu. Şimdi bu durumda demek ki iki şey olması gerekiyor öyle çok büyük artışlar olması için. Bir, Yeni bir hükümet gelmesi gerekiyor. Çünkü mevcut hükümet güven veremiyor. Yeni bir hükümet gelmesi gerekiyor ama o yeni hükümet gelmesi de yetmiyor. Onun da bir takım reformlar yapması gerekiyor. İşte zamanında Kemal Derviş bir şeyler yapmıştı ama onu da Ali Babacan falan devam ettirmişlerdi. Öyle bir şeyler olması gerekiyor. Yani yeni bir böyle piyasaya güven verecek yeni bir böyle radikal bir şey yapılması gerekiyor. Reform yapılması gerekiyor. Artı dışarısında da risk iştahının arttığı bir döneme denk gelinmesi gerekiyor. Şimdi peki öncelikle şunu söyleyelim yani işte bu adam muhalif zaten mevcut hükümeti sevmiyor, Naci Ağbal görevden alındığından beri o yüzden böyle konuşuyor falan. Ya böyle şeyler olur her zaman söyleyecekler. Şimdi şöyle, mevcut hükümet neyi yanlış yapıyor? Enflasyonla mücadele etmiyor, haddinden fazla faizleri indiriyor. Bu sefer işte dolar çıkınca falan onu tutmak için kur korumalı mevduat getirdi. Bu sefer para başka yerlere gitti, oraları bastırmaya çalıştı, orayı bilmem burayı bastırırken öbür taraf patlak verdi. Orayı yapayım derken başka bir yere bozdu falan. En sonunda bu borsadaki yükseliş noktasına geldik biz. Şimdi böyle nasıl toparlayacaklar belli değil. Şimdi deseler ki seçimden sonra, çünkü hep böyle U dönüşler var işte bu Sisi olayında da gördük. Bundan evvel birçok söyledikleri şeylerde de gördük. Hani geri döndük biz, bu yol yanlışmış, biz faizi arttırıyoruz, enflasyonu dizginlemek istiyoruz, daha indirmek istiyoruz. O faiz indirimlerine başladığımız %20 seviyesine getirmek istiyoruz. Hatta belki Naci Ağbal'ı görevden aldıkları %15 seviyesine de getirmek isteyebilirler ama o zaman piyasaya güven vermez mi? Hayır, vermez. Çünkü bu işler zaten kötüye gidiyordu. Bu faiz indirimleri olmuştu Sayın Berat Albayrak zamanında. Bu işler kötüye gidiyordu. O işler düzelsin diye Naci Ağbal geldi. Naci Ağbal geldikten sonra o işler düzelmeye başladı. Fakat bu birilerinin hoşuna gitmedi. O görevden alındı. İğrenç bir manşet arkasından. Görevden alındı ve ondan sonra işler gene kötüye gitmeye başladı. Şimdi biz tekrar iyiye götürelim dersen o zaman gene de piyasaya güven veremezsin. Yani peki faizler falan artmazsa biz bu yolda devam ediyoruz falan gibi devam ederiz. Ha işte o zaman hiperenflasyona doğru giden bir süreç başlamış olur. Şu anda daha hızlanmış olur. Şu anda zaten onun içerisindeyiz ama yani seçimden sonra bu hükümet kalır bir de faizleri de arttırmıyorum derse o zaman hiperenflasyona doğru giden bir süreç olur. O zaman bu borsada yükselişler devam edebilir. Neden? Çünkü hiperenflasyona giden süreçte Almanya'da o 1921-24 arasında Çok dalgalanmalar olmuş dolar bazında endekste ama %30'luk falan bir yükselişle de tamamlamış gene de. Yani mark bazında zaten uçuyor da böyle, yani dolar bazında %30'luk falan bir yükselişi var 1921'den 1924'e kadar. 24'te zaten her şey mahvoluyor. Hjalmar Schacht geliyor falan, o düzeltmeye çalışıyor piyasayı vesaire. Yani Almanya'da böyle şeyler yaşanmış. O zaman yani biraz daha borsada yükselişler olabilir. Şimdi benim düşüncem mevcut hükümet kalacağını varsayacak olursak şu 322'ler falan maksimum gidebileceğimiz yer olur. Ama mevcut hükümet kalıp da faizleri de arttırmıyorum derse o zaman şu 393'e kadar falan da gidebiliriz. O zaman yükseliş ne kadar olmuş oluyor? İşte yaklaşık %21 falan oluyor. Almanya'da da 30 olmuş. Ondan sonrası zaten çöküş oluyor zaten. Ondan sonra da piyasalar falan allak bullak oluyor. Peki diyelim ki bu hükümet gitti. Yerine yeni bir hükümet geldi. Bir reformlar falan bir şeyler yapmaları gerekiyor. Olabilir, yapabilirler. Şimdiden söylüyorlar. Şunları yapacağız, bunları yapacağız falan diye. Evet. Ama yurt dışının da pozitif olması gerekiyor piyasanın artması için. Çünkü faizi arttıracaksınız. Arttırdığınız zaman para faize gidecek. Borsadan çıkacak, değil mi? Öyle bir şeyler olacak yani. Ama mevcut hükümet faizi kalır da faizi arttırırsa bir şey olmayacak. Çünkü dışarıdan para gelmeyecek. Yeni bir reform olarak falan bu piyasaya güven vermeyecek bir şey. Çünkü zaten demişler adamlar, biz Tayyip Erdoğan kaldığı sürece dışarıdan para getirmeyeceğiz buraya diye. Fon yöneticileri. Naci Ağbal alındığı zaman görevden öyle demişlerdi. Şimdi o zaman yeni hükümet geldiği zaman dışarıdan para gelmesi senaryosu var. Var da o piyasanın da iyi olması gerekiyor. Amerika'nın da iyi olması gerekiyor. Eğer Amerika'da iyi olursa o zaman böyle burada da bir reform falan yapılırsa dışarıdan para gelir. Dışarıdan para gelirse aman ne güzel paralar geliyor, bunlar harcansın, bozulsun, dolar düşsün falan gibi bir anlayış olursa tabii borsada çok fazla bir şey beklemeyiz o zaman. Belki çünkü o da bir sürdürülebilirlik olmaz. Ama bu paralarla Merkez Bankası'nın rezervi dolmaya başlasın ve swap hariç net rezerv artı 50 milyar dolar olsun denirse o piyasaya çok güven verir işte. Yani bu piyasa, evet, bu rezerv eksideydi, net swap hariç net rezerv artıya da geldi, enflasyon da çekildi. Bak o zaman borsada hedef 600 dolar. Yurt dışı da iyiyse. Yurt dışı iyi değilse burada faiz olduğu zaman o zaman gene bu hedef 393 falan oralar olabilir. Yani çok gene iyi olur diye düşünüyorum ama öyle çok bir fazla bir iyilik olamaz. Dışarıdan da para gelmesi gerekiyor.
En iyi senaryoda dışarıdan da para geliyorsa, yani Amerika'da iyiyse, burada da reform yapıldıysa falan, şu 596 yaklaşık 600'lük hedefim, teknik olarak bulduğum hedefim gerçekleşir. 600'lük hedef gerçekleşir. Bugüne göre bu da en iyi senaryoda %127,5'luk bir yükseliş demektir dolar bazında. Çok güzel bir paradır yani. İşte dolar düşerse ama bilmem ne falan, onların bahsetmiyoruz yani. Bugünkü doları bozdunuz, girdiniz bu borsaya, endeks kağıtlarına yatırım yaptınız. Dediğimiz şekilde hükümet değişti, yeni gelenler bir reform yaptılar. Amerika'da iyiydi, dışarıdan da para geldi, yeni gelenler de reform yaptıkları zaman o paralarla rezervi doldurdular, piyasaya güven verdiler, daha da fazla para geldi. O zaman bu piyasa 600'e gider. 600'e gider ne olur? Belki ondan sonra bir daha bakarız. Belki bir zirve daha yapabilir mi? Olabilir. Ne kadar güven verileceğine bağlı. Ama o kadar yani. Türkiye burası. Ondan sonra gene satışlar geliyor oluyor. Peki dışarısı iyi olur mu derseniz, dışarısı bu seçimlerden sonra iyi olur mu noktasında şüphelerim var. Neden şüphelerim var? Çünkü şu anda göstergeler bize resesyon geliyor diyor. Amerika'ya resesyon geliyor diyor. Ama resesyonun gelme zamanı belli değil. Yani bu en erken 6 ay olabilir, 6-7 ay olabilir. Yani Mayıs, Haziran gibi olabilir. Ya da en geç de 14 ay falan gibi olabilir. Yani 2023 sonu, 2024 başı Ocak falan gibi Amerika'ya resesyon gelebilir. Onu da nereden ölçüyoruz? Onu da gösterelim size. Şöyle, yani önce Amerikan 10 yıllıkları alıyoruz. Onlardan da 3 aylıkların, yani Amerikan 10 yıllık faiziyle, yani getirisiyle Amerikan 3 aylıkların faizini karşılaştırıyoruz. Yani birbirinden çıkartıyoruz. Şöyle şu sıfır işte. Yani bu eksi olduğu zaman, yani 3 aylıkların faizi 10 yıllıklardan fazla olduğu zaman ve bu böyle ekside kaldığı zaman bu işte resesyon gösteriyor oluyor. Şurada mesela 2000 yılının sonunda sinyali veriyor. Ondan sonra zaten 2001 krizi falan oluyor. Şurada mesela, tabii şurada sinyali veriyor aslında. 2000 Ağustos'unda falan sinyal veriyor. Şurada mesela 2006 Ağustos'unda sinyal veriyor. Ondan sonra 2008 krizi oluyor. Şurada 2019'da sinyal, şurada 2019 Mayıs'ta sinyal veriyor. Sonra işte tekrar oluyor. Şimdi gene 2022 Kasım sinyali verdi. Demek ki işte 2023 sonu, 2024 başı gibi bir zamanlar olacak demek ki.
Yani iyi bir yükseliş olabilir ama o resesyon endişelerini de borsa 6 ay önceden falan fiyatlıyor. Yani o yüzden çok emin değilim dış piyasanın iyi olup olmayacağını seçimlerden sonra. Ama bu şekilde düşünüyorum yani. Borsa için şu anda seçime kadar önce bir düzeltme, ondan sonra seçime kadar güzel bir yükseliş. Hükümetin değişeceğine kanaat getirirse piyasa daha da güzel bir yükseliş. O sırada Amerika'nın falan da iyi olmasını bekliyoruz. Gayet iyi seçimler oldu. Yeni hükümet geldi. Reformlar başladı. İşte o sırada böyle resesyon <laughs> endişeleriyle Amerika düşmeye başlarsa bizde de borsadaki yükseliş biraz hız keser, hatta durabilir, tersine de dönebilir yani o zamana kadar. Yani öyle bir garanti bir piyasa olmayacak bu sefer. Çünkü geçen sefer şey oldu. Şimdi mesela bu seçimler belki daha sonra oluyor olsaydı o zaman hükümet yani 2023'te değil de ne bileyim mesela 2025'te falan oluyor olsaydı o zaman böyle o resesyon nedeniyle düşmüş, tekrar yükselişe geçmiş olurdu Amerika. Öyle bir şeyler olurdu. İşte uzun uzun konuştuk yani bugün bunları. Peki altın falan için bir şey demeyecek miyim? Ya diyebileceğim işte görüyorsunuz yani resesyon endişesi falan var. Artık Amerikan 10 yıllıklarda da gayet güzel düşüşler var. Zaten Amerikan 10 yıllıklara da şuradan bakalım. Evet, bugün gayet güzel 3.70'e falan da düşmüş yani. Güzel güzel düşüşler var. Yani bu piyasa size bir fırsat verecek önümüzdeki 2-3 gün içerisinde diye düşünüyorum. Verdi, verdi, vermedi. Zaten ondan sonra gene alacak. Almak durumundasınız. Çünkü ondan sonra altın, gümüşte de yükselişlerin kaldığı yerden devam etmesini bekliyorum ben. Bugün FED tutanakları var. Pek onlardan iyi bir şeyler çıkmıyor piyasa için ama bu sefer tutanakların üzerinden çok şeyler geçti. Çok sular aktı. O yüzden onlar böyle biraz tarihi değeri oldu. Fazla bir şey olmasını beklemiyorum. Bu şekilde yani borsayla ilgili uzun vadeli görüşlerim. Altın, gümüş için zaten yurt dışında piyasa artık olumluya dönüyor. Gayet güzel gidiyor. Resesyon fiyatlaması da en erken Mayıs-Haziran gibi olur diye düşünüyorum. O zamana kadar ciddi bir yükseliş gelmesini bekliyorum. Hem Amerikan borsalarında hem de değerli metallerde. Ondan sonrasına bakalım, Allah kerim diyoruz artık. Bugünlük de bu kadar.